Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha önce kanalımıza konuk olmuş ancak e, yeniliklerle beraber güncellemesi gelen bir uygulamaya bakacağız. Bugün biliyorsunuz dev bir derbi var. Sezonun ilk derbisi. Şimdi bazı arkadaşlar itiraz edecek. Diyecekler ki işte derbi aynı şehir takımları arasında yapılan müsabakalara denir gibisinden. Ancak Türk Dil Kurumu'nun sitesine girerseniz derbi kelimesinin karşısında hem aynı şehir takımları arasındaki müsabakalar hem de büyük takımlar arasındaki müsabakalar e, anlamı içerdiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla biz küçüklüğümüzden beri buna böyle deniyordu. Son yıllarda işte bu aynı şehir takımları muhabbeti çıktı. Bugün Galatasaray Trabzonspor'un D bir derbisi var. Biraz istiyorsanız maçtan konuşalım öncelikle. Birazdan uygulama tanıtımına geçeceğiz. Galatasaray tabii ki ağır favori gözüküyor. Çünkü hem geniş kadrosu hem yaptığı çok iyi transferler ki sattığı oyunculardan da çok ciddi gelirler elde ediyor Galatasaray. Fenerbahçe de bu sene öyle. Beşiktaş'la Trabzonspor birazcık daha geride kaldılar açıkçası ve bugünkü maçta da tekrar edeyim Galatasaray ağır favori gibi gözüküyor. Ama tabii ki futbolda her şey olabilir. Geçen hafta da Galatasaray'ın rahat kazanacağını düşünmüştük. Ancak beraberliği bile bence zor kurtardı. Trabzonspor'da zorlandığı maçta biliyorsunuz Antalyaspor'u bir sıfır, yani ilk dakikalarda attığı golle bir sıfır yenmişti. Bugün yine Galatasaray'ın favori olduğunu tekrar söyleyerek ama ortada bir maç olacağını söyleyebilirim. Galatasaray-Trabzon maçları her zaman heyecanlı geçer. Hangi takım kazanacağı çok belli olmaz. En iyi zamanda Trabzonspor Galatasaray'ı kaybetmiştir. En kötü zamanda Galatasaray Trabzon'a karşı kazanmıştır. Tam tersi durumlar da her zaman mümkün olmuştur. Dolayısıyla bu akşam en azından heyecanlı bir müsabaka izleyeceğimizin garantisini verebiliriz. Dolayısıyla sezon ilk derbisinde de elimizdeki uygulamalar ilk ciddi sınavlarını verecekler. Tabii ki inattır, bilgindir, işte rektir, işte canlı yayın yapan pek çok uygulamayı bu akşam test etme şansımız olacak. Genelde burada sorunsuz bir deneyim elde edebilmek için birden fazla uygulama yüklü olması gerekiyor. Çünkü insanlar öncelikle muhtemelen inata abanacaklardır. İnatta sorun yaşarsanız alternatiflerinizin elinizde bol olması gerekiyor. Bugün de I N G'ye bakacağız arkadaşlar. I N G'nin geliştiricisi, selam dostum, uygulamada görsel değişim yaptım. Dos- dosyayı güncelleyebilir misiniz demiş. Ben sadece dosyayı güncellemeyeceğim. Aynı zamanda da videosunu çekmek istediğim için sizlerle beraberim. Şimdi ekrana geçelim. Yavaş yavaş indirme konusuna geçelim. Şu an cihazıma yüklü değil. Az önce kaldırdım eski sürümü. Beraberce e, güncel sürümü yükleyeceğiz. Çok fazla soru geldiği için, buralarda çok fazla takılan olduğu için bazı şeyleri adım adım anlatmak istiyorum. Bu sayede bundan sonra uygulama yükleyeceğiniz zaman da bu videodakiler işinize çok yarayacaktır. Şimdi bizim Drive'dan uygulama yükleyebilmek için mutlaka bir tarayıcıya ihtiyacımız var. Tarayıcı olarak ben Chrome'u kullanırım ama Chrome markette yok. Bakın şöyle markete gidiyorum.
Bazı şeyleri çok açık açık anlatmak gerekiyor. Çünkü yani bir saniye atlandığı zaman video izlerken bir anda e, bir kaosa dönüşebiliyor ve yükleyemeyebiliyorsunuz. O yüzden adım adım dinlemeniz lazım. Bakın Chrome yazdığım zaman şöyle klavyeyi alarak yazmak istiyorum. O da şarjı bitmiş. O yüzden kabloyla bağlı bir şekilde kullanıyorum. Chrome yazıp ara dediğiniz zaman Chrome'u markette bulamıyorsunuz. Çünkü e, kumanda uyumlu bir versiyon daha çıkmadığı için, ki çıkarmayı da düşünmüyor herhalde Google, e, markette de o tarz uygulamalara yer vermediği için Chrome'u bulamıyorsunuz. Ama bizim burada alternatiflerimiz var. Bunlardan bir tanesi GeoPages arkadaşlar. GeoPages yazıp Geo bile yazsanız arattığınızda ilk sırada GeoPages çıkıyor. Şu an bende yüklü. Ya da bir diğer alternatifi T V Bro'yu da kullanabilirsiniz. Hepsinin işlevi tamamen aynı. T V Bro'da yine şu an benim cihazımda yüklü ama sizin yükleyebileceğiniz uygulamalardan bir tanesi. Hatta bugün T V Bro ile indirelim istiyorsanız T V Bro'yu çalıştırıyorum. Aynı Chrome'da yaptığımız şeyler, GeoPages'te yaptığımız şeyler, T V Bro'da da aynı şeyleri yapmamız gerekiyor. T V Bro'yu çalıştırdığınız zaman üstteki adres çubuğunu görmek için kumandanızdan geri tuşuna basmanız lazım. Bakın yukarıda adres çubuğu geldi. Oraya bizim Drive adresini yazıyorsunuz. Bakın bu Chrome'da da aynı, GeoPages'ta da aynı. Siz bunu telefonunuzdaki başka Samsung tarayıcıyla da indiriyor olabilirsiniz. Huawei tarayıcıyla da indiriyor olabilirsiniz. Ya da ben bilgisayar emülatör kurdum ki bununla alakalı birkaç gün önce video çektim. Emülatörden de indiriyor olabilirsiniz. Yazacağınız adres şu arkadaşlar. Şurayı heh. bit nokta ly slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz. Bunu yazıp git dediğinizde bizim Drive'a ulaşıyorsunuz. Drive'a ulaştığınız zaman yine bakın şöyle geri tuşuna basarak üstteki menüyü açayım. Her tarayıcıda aynı ayar var. Ayarlara girdiğinizde bakın burada Chrome User Agent Script'i Chrome Desktop seçmeniz gerekiyor. T V Bro'da böyle yapmanız lazım. Bunu yapmazsanız uygulama dosyalarını indirmiyor. Bu yeni başladı. Aynı ayar, şöyle bakın ana sayfaya gideyim. Chrome'u çalıştırayım. Aynı şekilde Chrome'da da Drive'e gittiğiniz zaman sağ üst köşedeki menü butonuna bastığınızda burada masaüstü sitesi seçili olmalı. Masaüstü sitesi seçili değilse A P K uzantılı dosyaları Drive'dan indiremiyorsunuz arkadaşlar. Maalesef böyle bir kısıtlama getirdi Google. Bu yeni çıkan bir şey. Eski videolarda hiç bahsetmiyorum bundan. Çünkü böyle bir şey yoktu. Yeni çıktı. Dolayısıyla mutlaka masaüstü sitesini seçmeniz gerekiyor. Bu her uygulamada farklı bir yerden seçiliyor ama mutlaka ayarların altında masaüstü sitesi ya da desktop yazan bir ayar olmak zorunda. Sayfa tamamen yüklendiği zaman şu ekranı birazcık aşağı kaydırmanız gerekiyor. Burada I N G yazan klasörü bulacağız arkadaşlar.
İsim sırasına göre gidiyor. Bakın I N G Sport klasörü burada. İçine girdiğim zaman zipli dosyayı görüyorsunuz. Aslında bu klasörün içinde A P K uzantılı dosya da mevcut ancak Google o dosyanın paylaşılmasına izin vermiyor. Bu sebepten dolayı artık zipli olarak paylaşıyorum ve zipli dosyayı indirdikten sonra ufak bir işlem yapmanız gerekiyor. Burası çok önemli. Şimdi dosyanın üstüne tıkladım. Bakın sağ üst köşede bir indirme butonu geldi. Onun üstüne tıkladım. Şu an zip'in içini gösteriyor bize. İçinde zaten A P K dosyası var. Şu an dosya inmeye başladı. Şuradaki indirmeler butonuna basarak indirme aktivitesini takip edebiliyorum. Şu an inmiş. Bakın üst tarafta gözüküyor zaten. Şimdi ana sayfaya gidiyorum ve bizim uygulamayı yüklerken kullanacağımız diğer uygulama olan F X'e ihtiyacım var. Yine bunun için de marketten, ben de şu an yüklü ancak size göstermek için açıyorum. İndireceğimiz uygulamanın adı F X arkadaşlar. Bas-, başka bir dosya yöneticisi uygulaması kullanıyorsanız kaldırabilirsiniz. F X çok başarılı. F X File Explorer'ı yüklemeniz gerekiyor. Şu an ben yüklü olduğu için ben direkt açabilirim. Ancak şunun altını mutlaka çizmem lazım. F X'i ilk çalıştırdığınızda dosyalara erişim izni vermeniz gerekiyor. Erişim izni vermezseniz içerideki klasörlerdeki dosyaları görmeyecektir ki zaten sizden çalıştır çalıştırmaz o izni isteyecek. Şimdi indirilenler klasörüne gidiyorum. Az önce indirdiğim I N G zip dosyası burada arkadaşlar. Üstüne tıklıyorum. Benden şifre istiyor. Bakın buradan sonraki her şey zaten F X'in içinde yapılıyor. Şifreyi yazdım. Şifre bir, iki, üç, dört, beş. İndirdiğiniz, Drive'da indirdiğiniz tüm dosyaların eğer şifre isterse şifresi bir, iki, üç, dört, beştir. Çünkü bana şifre soran da var halen daha. Yani videoyu o kadar, e, üstün körü izlemiş ki videoda açık açık bağıra bağıra söylememize rağmen şifre soran çok kişi var. Sonra I N G'nin uygulama dosyasını burada gördük. Üstüne tıkladım. Burada da bir menü geldi karşıma. Çünkü şu an bu dosya zip'in içinde, yani sıkıştırılmış bir dosyanın içinde. Bu dosyayı ne yapayım diyor. Diyoruz ki paket yükleyici. Eğer ki, e, sistemimiz İngilizce ise package installer gibi bir şeydi galiba. Ona tıkladığınızda uygulama yüklenmeye başlıyor. Bakın dosyayı açtı. Şimdi yüklemeye başlayacak. Uygulama hazırlanıyor diyor. Yükle dediğiniz zaman da çok kısa bir sürede uygulamanın yüklendiğini göreceksiniz. Aslında bu kadar basit. Birkaç tane küçük trik var. Birincisi tarayıcıya ihtiyaç var. Chrome yükleyebiliyorsanız Chrome'la yapın. En hızlı o. Ama yoksa GeoPages ya da T V Bro üçünü de kullanabilirsiniz. Hepsi aynı. Bütün videoları Chrome'la çekiyorum ancak bugün gördüğünüz T V Bro ile indirdim. Drive'e girdiğiniz zaman mutlaka ayarlardan masaüstü sitesini seçmeniz gerekiyor. Chrome'da sağ üst köşeye tıklıyorsunuz. Masaüstü sitesinin yanına tık koyuyorsunuz.
GeoPages ve T V Browser'da ayarlara giriyorsunuz. Orada Chrome Desktop'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Dosya indirdikten sonra markete gidip F X adlı uygulamayı yüklüyorsunuz. Bir kere yapıyorsunuz bunu. Bir kere yüklü olduktan sonra zaten bir daha ihtiyacınız yok. Dosya indirdikten sonra F X'i çalıştırıyorsunuz. İndirilenler klasörüne gidiyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Şifre soruyor. Şifre bir iki üç dört beş. Sonra içindeki dosyayı görüyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Paket yükleyiciyi seçerek kurulumu tamamlıyorsunuz. Şu an yükleme işlemi tamamlandı. Şöyle Nebula Manager'ı kullanarak da, ki bununla alakalı da kanalda video var. Normalde bu uygulamalar ana sayfayı alamıyoruz ama Nebula Manager yüklerseniz böyle bir liste geliyor. Burada I N G'yi bir bulmaya çalışayım. İşte burada üstüne tıkladığım zaman artık ana sayfada görebiliyorum. Siz de burada görüyorsunuz zaten. Bir diğer alternatiften daha bahsedeceğim. Diyelim ki bilgisayarınız var. Her şey bilgisayar varsa çok çok daha kolay. Yine bilgisayarınızda bir tane tarayıcı açıyorsunuz. Gideceğimiz adres yine aynı arkadaşlar. bit nokta l y slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz. Bakın karşınızda bilgisayarda artık masaüstü sitesi vesaire seçmenize gerek yok. Bilgisayar zaten masaüstü sitesi şeklinde gösteriyor. Yine buradan aşağı kaydırıp I N G'yi buluyoruz. Buradaki zipli dosyanın üstüne tıklıyoruz. Şöyle indirme butonu var. Üstüne bastım. Hemen iniyor zaten. Bir tane flash bellek takıyorum bilgisayara. Flash belleğin içine bir tane klasör açıyorum. Buna ne diyeyim? I N G diyeyim. Siz başka bir şey diyebilirsiniz. Az önce indirdiğim dosyayı masa üstündeydi. I N G adlı dosyayı kestim. Flash belleğimde açtım. I N G klasörüne yapıştırdım. İstiyorsam dosyayı hiç, e, cihaza yüklemeden buradan açabilirim. Bakın üstüne çift tıkladım. A P K dosyasını klasörün içine aç diyorum. Benden yine şifre istedi. bir, iki, üç, dört, beş dedim. Enter'a bastım. Dosyayı buradan açtım. Şimdi flash belleği alıyorum. Bunu yapabilmek için tabii cihazınızda mutlaka U S B girişi olması gerekiyor. Şu an ben Sunny Prime T V Stick'teyim. Bir Y kablo, O T G kablo kullanıyorum. O kablonun üzerinde U S B çıkışları olduğu için o kabloya direkt flash belleğimi takabilirim. Şu an flash belleğimi de gördü sistem. Yukarıda U S B sürücü diye yazdı. Yani burada farklı yerlere gelebiliyor. Bazen U S B drive'a geliyor ama şu an gelmemiş. U S B drive değilse medya karttır. Bakın medya karta gelmiş. Medya karta girdim. Burada I N G klasörünü gördüm. I N G klasörünün içinde hem indirdiğim zipli dosyayı hem de biliyorsunuz bilgisayarda zipli dosya içindeki A P K dosyasını çıkarmıştım. Hem de onu görebiliyorum. Çıkarma işlemini burada da yapabilirdim. İlla ki bilgisayarda yapmama gerek yoktu. Zip'in üstüne tıklayıp yine az önce yaptığım gibi şifreye girerek bir iki üç dört beş şuradan klavyeden gireyim.
OK bastığımda yine az önce gördüğümüz gibi paket yükleyicide yükle diyebilirdim. Ama zaten ben zipli dosyayı bilgisayarda açtığım için direkt bu çıkardığım dosyanın üstüne tıklayarak kurulum işlemini başlatabilirim. Şu an az önce kurduğum için tekrar kurmama gerek yok arkadaşlar. O yüzden çıkıyorum. Yani ikinci yöntem de bilgisayar ve flash bellek kullanmak. Aslında en hızlı yöntem bu. Yüklemek istediğiniz tüm uygulamaları Drive'dan bilgisayarınızdan indirip toplu halde flash belleğe atıp yine F X kullanarak hızlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Ayrıca zip'ten çıkarma işlemini de bilgisayarda yaparsanız her şey çok çok daha kolay olacaktır. Şimdi istiyorsanız uygulamayı da bir çalıştıralım. Şöyle I N G Sport'un üstüne tıkladım. Ben birkaç deneme yaptım aslında videoyu çekmeden önce. BlueStacks'te, yani bilgisayarda emülatörde kurdum. Gayet başarılı arkadaşlar, onu söyleyebilirim. İlk çalıştırmada bazen box cihazlarda açılmama sorunu olabiliyor. Çıkıp tekrar çalıştırırsınız ama şu an herhangi bir sorun gözükmüyor. Bir bildirimle açılıyor uygulama. Wi-Fi kullanmanızı öneririz. Açılmayan yayınlarda V P N uygulaması kullanın diyor. Zaten V P N bulmak sorun. Bazı yayınlarda beş veya on saniye geç açılma olabilir. Normal. Telegram kanalımızı takibe alınız. Lütfen bir daha gösterme diyerek tamam diyorum. Arayüz gayet güzelleşmiş. Ben beğendim açıkçası. Sade, basit, böyle bir eski iOS arayüzü gibi, hatta eski Android arayüzleri gibi ama her şey gayet açık bir şekilde gözüküyor. Kumandayla gezebiliyoruz. Şöyle ulusal bölüme gireyim. Ulusal bölüme girdikten sonra tekrar güzel bir şekilde ikonlar yerleştirilmiş. Ben burada pek çok test yaptım. İlk bir kanala tıkladığınızda destek olmak ister misiniz diyor. Buraya tamam dediğimizde bir reklam yükleniyor arkadaşlar. Bu reklamı sonuna kadar izlememiz gerekiyor. Bakın şu an reklam başladı. on altı saniyelik bir reklam. Çok uzun değil. Ama şimdi birkaç test daha yapacağım. Ne sıklıkla çıktığını da beraberce görmek istiyorum. Evet, on beş ve on altı. Reklamın sonunda hayır teşekkürler diye sağ üst köşede bir buton çıkıyor. Ona tıkladığımız zaman kanalımız açılıyor. Sadece kumandayla kullanabiliyorsunuz ama reklamı kumandayla geçemiyorsunuz. O yüzden bir fare ihtiyacı doğuruyor. Eğer ki zaten dokunmatik ekranlı bir cihazdaysanız hiçbir problem yok. Ben buradaki çoğu kanala tıkladım. Ulusal bölümdeyim şu an. Hepsi çalıştı. Yani ben çalışmayana denk gelmedim. Tabii ki tamamına tıklamadım. E, geri alma süreleri farklı. Mesela bir kanalın A alternatifinde iki saat, B alternatifinde yirmi dört saat olabiliyor. Ama genel olarak bir geri alma ihtimalimiz olduğunu söyleyebilirim. Bu arada ben malum bölümde denedim. Her şey gayet güzel çalışıyor. Açma hızı çok iyi gerçekten. Görüntü kaliteleri çok çok iyi. Malum mor paket var. Biraz aşağılara kayayım. Neler varmış? Max'ler, haberler, Ş'ler. Ş derken ne kastettiğimi biliyorsunuz. Smart'lar var ve diğer açık olan içerikler de var. N B A sarı siyah paket, uluslararası içerikler dahi var. Uzun metrajlı ve serilerin olduğu, seç izle değil ama yayın akışı şeklinde izlediğimiz, yani yayın paketlerinin içerikleri var. Onlar da doğru isimlerle çalışıyor. Biliyorsunuz eskiden şöyle bir sorun oluyordu. Kanalın adı yazıyordu, bilmem ne, uzun metrajlı aile. Tıklıyordunuz, aksiyon kanalı çıkıyordu. Aksiyona tıklıyordunuz, macera kanalı çıkıyordu. Macera tıklıyordunuz, yerli çıkıyordu. Şu an çoğu uygulama o sorunu halletti. Belgesel bölümde oldukça dolu. Ben burada da denemeler yaptım. Şu an kadar her şey dört dörtlük gözüküyor. Buraları çok uzun uzun yapmıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü siz kullandığınız zaman ki performansı kişisel olarak herkesin kendi yaşadığı daha önemli. Ya ben burada ne kadar uçsa kaç, uçuyor kaçıyor da desem, siz kullandığınızda eğer açılmıyorsa sizin için bir anlamı olmuyor. O yüzden buraları sizin test etmeniz gerekiyor. Ama ben test ettiğimde benim bu cihazda bu uygulamayı tutma sebebim gerçekten çok iyi çalışması. Şu an bir yandan da flu da olsa görüyorsunuz, tıkladığım her şey çok hızlı bir şekilde açılıyor. İlla ki açılmayan yok mudur? Vardır. Onları da Telegram grubuna katılarak e, geliştirici arkadaşlara sürekli olarak iletebilirsiniz. Çünkü e, gayet iyi bir uygulama yapmışlar. Ben gerçekten çok beğendim. Son dönemde gördüğüm en sade, en temiz, en yüksek çalışma oranına sahip uygulamalardan bir tanesi. Ekstra bölüm varmış. Smart'ın Go'su var. Platform uzun metrajlı bir iki üç neymiş? Girelim. Evet, burası bizi bir web sitesine gönderdi. Web sitelerine gittiğim zaman zaten otomatik olarak fare ihtiyacımız doğuyor. Evet, bunların hepsi bizi farklı farklı web sitelerine gönderiyor. Radyo bölümü de varmış. İletişim bölümünde de muhtemelen evet Facebook, Twitter, Telegram ve uygulama indireceğiniz web sitesinin linkleri mevcut. Sağ üst köşede bir menü tuşu var. Bir şey var mı? Evet, ona tıkladığımız zaman kategoriler yukarıda yazıyla yer alıyor. Yani üstten menüden de seçebiliyoruz ama zaten ana sayfada ikonlar olduğu için böyle bir şey yapma ihtiyacımız yok açıkçası. Şöyle uygulamadan çıkıyorum. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım istiyorsanız. I N G'nin yeni versiyonu ben çok beğendim. Açıkçası üstüne çok daha fazla koyarak gerçekten iyi bir yere çıkarmışlar. Arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyorum. Benim cihazıma kalacak ve bu akşam deneyeceğim uygulamalardan bir tanesi olacak. Uygulamayla alakalı şunları söyleyebilirim. Sade ve anlaşılır bir arayüzü var. Kategorilendirme çok iyi. Bu arada çalışma oranı da yüzde yüz, yani benim denemelerim, seçtiğim kanallar yüzde yüz olarak açıldı. İlla ki açılmayan bir yerler olabilir. Ancak ben elli altmış tane farklı kanal tıkladım ve tamamı çalıştı. Sadece belki uzun metraj ve serilerin seç izle şeklinde olan bölümü az önce de söylediğim gibi bizi web sitesine gönderiyor. Kendi arayüzünde kalabilsek ki bunu yapmak çok kolay değil bildiğim kadarıyla. O zaman program için Kusursuz diyebilirdik. Bu haliyle bile pek çok uygulamadan çok çok daha iyi. Tekrardan ellerine sağlık diyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızı kanala davet edebilir, videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Siz de I N G Sport'un yapımcıları gibi kendi geliştirdiğiniz uygulamaları şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresinden bana gönderebilirsiniz ki bu sayede bir anda binlerce kişi uygulamanızı test edebilir. Ayrıca beğendiğiniz uygulamaları da bana gönderin. O arkadaşlarımızın uygulamalarına destek olalım ve onların da daha uzun ömürlü olması konusunda yardımcı olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.